Bu otobüs Ankara'ya uçuyor değil mi? Evet. Ay uçuyor diyorum ya, gidiyor. Değil mi? Evet. Tamam. Hemen. Merhaba. Ben geldim. Ah, hoş geldiniz. Ben size yardımcı olayım. Bavullarınızı koyayım. Siz de otobüse geçin. Tamam. Hop hop hop. Kızım hadi gel. Kızım oğlum. Yani. Bu koltuk da pek rahatmış. Geliyoruz. Hop. Aa, bu otobüs ne kadar büyük. Hı, ben de buradayım. Ben de buradayım. Miau. Ben de buradayım. Neyse herkes otobüse binsin. Hop hop. Benim yerim sanırım burasıydı. Açayım. Ay. Hop. Sıra bende. Buraya oturdum. Burası benim. Sıra bende. Ben de buraya oturdum. Burası benim. Hav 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 hav. Benim yerim de süs köpeğinin yanı. Hop. Miau. Benim yerim de burası. Evet. Ben hemen de el bagajlarını şöyle yerleştireyim. Evet. Hemen yerleştireyim. Ve çanta. Bunu şöyle koyalım. Pembe çanta. Bir tane daha pembe çanta. Evet. Şöyle koyduk. Kapatalım. Neyse. Gidiyoruz. Hı. Ay. Evet gidiyoruz, çok heyecanlı. Woo!
Neyse. Yiyecek içecek servisimiz başlıyor. 2 dakika sonra yiyecek içecek servisimiz başlayacak. Ay, ne zaman yemek gelecek ya? Bak, az önce anons geldi. 2 dakika sonra gelecekmiş. 2 dakika sonra. Evet, yiyecekler geliyor. Evet. Yemekler geldi hanımlar ve baylar, bayanlar. Evet bakalım. Hanımefendi, siz ne istersiniz? Ben bir tane ne alsam ben? Bir tane mısır. Evet. Ve kahve. Tamam. Buyurun mısırınız. Ay düştü. Mısırınız. Çok lezzetli. Ve kahve demiştiniz değil mi? Evet, kahve lütfen. Tamam. Kahve. Ve bardak neredeydi? Ha, şurada bardağınız. Evet. Bardağa kahve dolduralım. Neyli kahve? Sütlü kahve olabilir. Tamam. Zaten sütlü kahve vardı. Dolduralım. Tamam, buyurun hanımefendi. Sizin servisiniz hazır. Teşekkür ederim. Ay. Kahvem düştü. Tekrar istiyorum. Tamam. Burayı temizleyelim. Neyse. Şöyle. Tekrar size kahve dolduralım. Sütlü kahvemizden. Tamam. Evet. Tekrar doldurduk. Buyurun. Neyse, yandaki ufaklığa geçelim. Ufaklık, sen ne istiyorsun? Ben mi? Miau. Miau. Ben peynir isterim varsa tabii. Evet. Var tabii ki. Aa, düştüm. Düştüm ya. Öf.
Kapak kırıldı ama tekrar taktım tabii ki. Evet, peynir istiyordun değil mi? Evet, peynir istiyorum. Var mı? Hala bulamadınız mı? Bulacağım. Vardı ya, hatırlıyorum. Bakalım bakalım bakalım. Burada değil, burada değil. Burada da yok. İşte orada görüyorum onu. Paketinden tanıdım. Gel bakalım peynir. Evet. Peynir. Al bakalım kedicik. Miau, teşekkür ederim. Küçük yavru kurt köpeği, sana geldik. Sen ne istersin? Ben mi? Ben bir tane şey istiyorum. Pasta istiyorum. Ama pastamız yok. Cupcake olur mu? Olur olur. Tamam. Hemen geliyor cupcake'in. Çok ağzım sulandı. Çabuk olun lütfen. Tamam tamam, çabuk olacağım. Bakalım. Evet. Hemen. Böğürtlenli ve muzlu birleşik var. Muzlu mu limonlu mu? Muzlu muzlu. Al bakalım. Teşekkür ederim. İçecek ister misin? İçecek. Ben süt isterim. Ya da yok. Süt yok. Süt istemem. Ya da evet evet, süt istiyorum. Tamam. O kadar garip bir çocuksun. Süt isterim, süt istemem. Yok bu, yok şu. Neyse. Sıradaki yavru süs köpeği. Sen ne istersin? Ben mi? Ben bence çikolata istiyorum. Tamam. Al sana çikolata. İçecek olarak ne istersin? Bir şey ister misin? Limonata. Tamam. Al bakalım, limonatan da geldi. Çok lezzetli. Tamam. Tavşancık, sen ne istersin? Ben mi? Evet, sen başka tavşan mı var? Ben bir tane lahana alacağım. Tamam. Lahanalarımız o kadar özel ki şöyle üçgen şekilde yapılmış. Al bakalım. Çok lezzetli bu. Su isterim bir de. Susadım biraz. Boğazım kurudu. Tamam. Al bakalım sen de. Ay. Düştü suyun. Ama suyun dökülmedi çünkü pet şişede. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim. Evet kanka. Sana geldik. Sen ne istiyorsun? Ben mi? Ben de kek istiyorum. Tamam. Tek bu kekim kalmıştı elimde. Al bakalım. Tamam. Ay. Çok güzel. Minişler yemeklerini yiyor. Bakalım olanlar ne olacak? Eğer merak ediyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hadi yemekleri topluyorum, çöpleri. Tamam. Meyve suyu çöpünü alayım. Çikolata çöpünü alayım. Sonra süt çöpünü alayım. Suyun bitti mi? Evet. Su çöpünü alayım. Başka başka. Peynir paketinin çöpünü alayım. Sizin de bardağınızı alayım hanımefendi. Evet. Başka başka. Çocuklar hala yemeğini bitirememiş. Neyse bir şey olmaz. Neyse bu çöpleri de götürürüm artık. Evet. Bir saat sonra. Evet. Gidiyoruz. Yani gidiyoruz derken Ankara'ya gelmişizdir. Evet, inelim çocuklar. Tamam. Beni de bekleyin. Yalnız kalmayacağım. Neyse ben de ineyim artık. Neyse ben de sizin bavulunuzu vereyim hanımefendi. Şöyle. Pembe bavul. Ve şurada pembe el çantası. Buyurun hanımefendi. El bagajlarınız burada. Ay teşekkür ederim. Ankara'ya da geldim. Hadi gidelim çocuklar. Tamam. Ankara'yı çok özledim. Ya beni bekleyin.
Neyse ben de yiyeyim. Bu arada arkadaşlar, böyle fazla videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ve zil tuşuna da mutlaka basın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.